Stoppa. Stoppa.
Herkese merhaba.
Gru, ne haber?
Bir dakika. Üç kız, bir eş.
Harika.
Eksik biri var.
İşte bu oğlan.
Oo, buradaymış oğlum. Biliyorum seviyorsun babanı. Hadi söyle. Baba. Baba.
Elbette seni seviyor. Sadece ifadesinden belli olmuyor işte. Ya da vücut dilinden. <laughs> Hadi gül babaya Gru Junior.
Gru, acilen konuşmamız gerek. Ailenin hayatı tehlikede.
Ne?
Maxime Le Mal hapishaneden kaçmış.
İntikam almaya geliyorum Gru.
Sizi güvenli eve götürüyorum.
Burada otomat varmış ya. Buraya bayıldım.
Oh là là. Luca.
Bu yıl
Bir soygunun en önemli kısmı potansiyel tehlikeleri bilmektir. Aa, kendimi şişledim. Aa, au! No! Yo! Ne?
Illumination sunar.
<laughs> Sağ ol Ron.
Çılgın Hırsız dört. Yakında sinemalarda.